Türk sanayisinin önde gelen ailelerinden biri olan Gürallar arasında başlayan yirmi dokuz Ekim fabrikası tartışması büyüyor. Güral Porselen'in genel müdürü Naci Pekcan'ın sosyal medya hesabından yaptığı fotoğraf paylaşımının altına Güral yirmi dokuz Ekim Seramik Fabrikası yazması tartışmanın fitilini ateşledi. N G Kütahya Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Güral da sosyal medya hesabından amcası İsmet Güral, kuzenleri Harika ve Ali Güral'ın yanı sıra Güral Porselen Genel Müdürü Naci Pekcan'ı etiketleyerek yaptığı paylaşımda kendi ürün, teknoloji ve projelerini taklit ettiklerini ileri sürerek fabrikaya yirmi dokuz Ekim isminin verilmesine ise büyük tepki gösterdi. O tarihteki gazete küpürlerini paylaşımına ekleyerek bu ismi yeni fabrikalarına vereceklerini yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir'de düzenledikleri basın toplantısı ile açıkladıklarını açıkladıklarını hatırlatan Erkan Güral, "Biz yapacağız, iş bilmeyen taklitçiler yaptıklarımızı taklit edecek. Bize bakarak yapmaya çalışacakları daha çok işimiz olacak" yazdı. Yıllar önce yollarına ayrı ayrı devam etme kararı alan Güral ailesi fertleri arasında yaşanan tartışma kamuoyunda geniş yankı buldu. Üzüldük, binden fazla kişinin istihdam edileceği bir fabrikanın bu tür bir tartışmaya konu olmasının kendilerini üzdüğünü söyleyen iş insanı İsmet Güral ise Sabah'a yaptığı açıklamada suçlamaları reddetti. Böyle bir tartışmayla kamuoyunun gündemine gelmek istemediklerini söyleyen Güral, şunları kaydetti. Biz Mayıs'ta marka tescili için başvurduk. Onlar Eylül'de, bizim arkadaşlarımız marka tescili için çeşitli isimlerle Mayıs ayında müracaatta bulunurken, onların iki Eylül'de başvuru yaptıklarını dün öğrendik. Türkiye'nin porselen ihracat şampiyonu olarak bu tür bir paylaşım beni rahatsız etti. Biz yatırım yapmak, üretmek, istihdam yaratmak ve ihracatla anılan bir aile olmalıyız. Hayır işlerimiz ile eğitime verdiğimiz destekle gündeme gelmeliyiz. iki bin on dokuzda Türkiye'nin porselen ihracatı şampiyonu olduk. Bu nokta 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 kaynak bağlantısı, Patronların Dünyası Adblog Test, Right.